Merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün size bir kitap yorumu videosuyla geldim. Bizim okuma grubumuzda, okuldaki okuma grubumuzda okuduğum ilk üç kitabı anlatacaktım aslında. Ama sonra uzun olabileceğini düşündüğüm için videoyu kitapları tek tek anlatmaya karar verdim. Size anlatacak olduğum kitap George Orwell'ın 1984 kitabı. Kitabı anlatmaya başlamadan önce George Orwell'la ilgili bir takım şeylerden bahsetmek istiyorum size. Çünkü kitabı anlatmak gerçekten benim için zorlayıcı olacak biraz. Bunun sebebi siyasi bir olguyu anlatacağım ve eğer size daha iyi aktarabilmek için bir şeyleri daha net ve ayrıntılı anlatırsam spoiler vermiş olacağım. Ama ayrıntılı anlatmazsam da konu çok havada kalacakmış gibi hissediyorum. O yüzden kitabın daha net anlaşılabilmesi adına öncelikle George Orwell'la ilgili küçücük bir şeyden bahsetmek istiyorum. George Orwell'ı 1984 kitabıyla hem de Hayvan Çiftliği kitabıyla duymuş olmanız gerekiyor. Çünkü en çok satan iki kitabı bu. Bu iki kitapta da yorumlara baktığımda genel olarak George Orwell bu kitaplarla ilgili şu şekilde anılıyor. Kendisi devrim karşıtı ya da sosyalizm karşıtı bir insan gibi algılanıyor. Aslında öyle değil. Orwell kendisi gerçek bir sosyalist, fakat onun isyan ettiği şey sosyalizmin tam anlamıyla, gerçek anlamıyla yaşanmıyor olması. Yani fırsat, evet, şu anki dünya düzeninde belki bunun zaten mümkün olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ama mümkün olduğu dönemlerde de hakkı verilmediği için gerek hayvan çiftliğinde gerekse burada buna eleştirdiğini görüyorsunuz. Şimdi kitabı okuyan insanlar aslında işte sosyalizme karşı bir yazar gibi algılıyor. Ama öyle değil. Bunu bilerek okursanız daha net aslında neyi eleştirdiğini daha net kavrayabiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında söylemek istediğim şey, kitaptan yola çıkarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Orwell bu kitapta geçiyor bu. İnsanlığın başlangıcından beri kelimeler birebir aynı olmayabilir. Ben anladığımı aktarıyorum şu anda. İnsanlığın tarihinden beri şunu gözlemliyoruz diyor. Aslında üç temel sınıf vardır. Bunu her toplumda gözlemleriz diyor. Bu üç temel sınıfta birincisi en üstteki tabaka, ikincisi orta sınıf ve üçüncüsü de eskiden köleler, şimdi işçiler olan sınıf. Orwell'a göre, yani Orwell'ın gözlemlerine göre, bilmiyorum ne derece katılırsınız ama şöyle söylüyor. Tarih boyunca üst sınıflar, yani en üstteki yönetici olan sınıflar ve onlara en yakın olan orta sınıf yönetimi ele geçirmek istediğinde alt sınıfı, yani işçi sınıfını ve köle sınıfını kullanıyorlar. Ve onlara verecekleri özgürlük, bağımsızlık vesaire gibi her dönem bunu tetikleyen şey başka bir şey olabilir. Ama genelde özgürlük ve bağımsızlık adı altında insanları, işçi sınıfını harekete geçirdiğini ve böylelikle en üstteki yönetici sınıfını devirip orta sınıfın yönetici sınıfına geldiğini ve böylelikle dengelerin değiştiğini fakat aslında rejimin hiç değişmediğini vurgulamaya çalışıyor. Yani bunun kısır bir döngü olduğunu, insanlar her ne kadar eşitlik, sınıfların ortadan kalkması gibi şeyleri söyleseler de onlar da iktidara geldiklerinde bir önceki devirdikleri iktidardan hiç de farklı olmuyorlar diye buna isyan ediyor ve bunu anlatıyor. Kitabın bir yerinde de buna değiniyor. Aslında ben de bir noktada kendisine gerçekten katılıyorum. Değişen şey sistemden çok, yani sistemler değişiyormuş gibi görünse de aslında değişen şey sistemlerden çok kişiler, yöneten sınıftaki insanların değişmesi. Sınıfların adı değişse de sınıflar aslında temel olarak sanırım kalmaya devam ediyorlar. Bunlara değindikten sonra kitabımı anlatabilirim diye, başlayabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle neden 1984 diye düşünüyorsanız eğer, bunun çok özel bir nedeni yok. Kitabı Orwell 1948 yılında tamamladığı için sayının son iki hanesindeki rakamları değiştiriyor ve 1984 olmasına karar veriyor. Çok özel, spesifik bir nedeni yok dediğim gibi. Onun dışında kapaktaki, yani Can Yayınları'nın tercih ettiği tasarımdaki kapaktaki bu göz ve şu küçük fareler, özellikle bu fareler sizi kitabın içinde size bir göz kırpacaklar. Neden kapakta bu tasarım seçilmiş daha net anlayacaksınız. Ama ben oralara girmeyeceğim. Biraz meraklanın. Evet, kitabımıza başlayabiliriz. Kitabımızda Winston adında bir karakter var. Aslında Orwell bir ütopya yazdığını söylese de aslında bu distopik bir eser. Burada Winston adındaki karakterimiz yine kitapta da Orwell'ın o bahsettiği 3 kademeli toplum yapısı burada karşımıza çıkıyor. Buradaki isimler ise en üstteki yönetici sınıf, iç parti üyeleri, orta sınıf, dış parti üyeleri ve en altta proleterler yani işçi sınıfı bulunuyor. Winston orta sınıfa ait karakterimiz. Kitabın ilk, ben kendi kafamda bunu size yorumlamak için bu şekilde anlatıyorum. Aslında böyle tam anlamıyla bir bölümleri yok kitabın. İlk bölümünde Winston'ın yalnızlığını ve sistemi okuyorsunuz. Ve bu sistemle ilgili size söyleyebileceklerim şunlar. Dünyadaki bütün devletler yıkılmış ve tüm dünya toprakları 3 ana devlet olarak parçalanmış ve sonra birleşmiş durumda. Ve Winston onlardan biri olan, yani bu üç devletten biri olan Okyanusya'da yaşayan bir vatandaş.
Dediğim gibi kendi orta sınıfa mensup bir vatandaş ve orta sınıftaki insanların görevleri bakanlıklarda çalışmak. Winston'ın görevi ise tarihi değiştirmek. Tarihi değiştirmek yani geçmişi değiştirmek. Bunu okuduğunuzda daha net anlıyorsunuz. Bunu açıklamam aslında size açıklayabilirim bunu fakat şöyle acaba işte dediğim gibi çok içine girip büyüsünü kaçırmak istemiyorum olayın. Çok yüzeysel geçmek de istemiyorum ama size şunu söyleyeyim. Kitapta aslında vermek istediği ana düşünce şu. Eğer geçmişi kontrol edebilirsiniz, anı kontrol edersiniz. Anı kontrol edersiniz de geleceği kontrol edebilirsiniz. Peki neden anı ve geleceği kontrol etmek istiyorlar dersiniz? İç parti üyeleri yönetimin sürekliliğinin, devamlılığının için bunun gerekli olduğunu düşündüğü için sürekli geçmişi değiştirmeye çalışıyor ve Winston da bakanlıkta bu görevde yer alıyor. İşi ve mesleği bu. Orwell'ın yarattığı bu ütopyada, yani bu distopyada insanlar evlerinde teleekran denen televizyon benzeri aygıtlarla inceleniyor, izleniyor sürekli devamlı. Evlerinde görünmedik bir nokta olmayacak derecede her yerde, sokaklarda, her yerde teleekranlar var. Sizi izliyorlar, sesinizi dinliyorlar, mimiklerinize varana kadar analiz ediyorlar ve düşünce polisi dedikleri bir birim var. Bunların olayı sadece düşünce suçlularını yakalamak. Çünkü dış parti üyelerinin düşünceleri, hisleri, duyguları sürekli kontrol altında tutulmak isteniyor. Bunun sebebi ne diye soracak olursanız en başta Orwell'ın değindiği o toplumun üç basamağındaki o orta katmanı kontrol edebilirse eğer alt sınıfın zaten bir önemi kalmıyor. Bu yüzden kitabımızda da iç parti üyeleri devamlı dış parti üyelerini, zihinlerini, duygularını, hayatlarını, her şeyi kontrol altına almış durumdalar. Ve öyle bir durumda ki aile bağları bile yok edilmeye çalışılıyor. Aşk, sevgi duyguları, karşı cinse hissedilen duygular, bunların hiçbiri yok. Olması yasak, hissetmeniz yasak. Bunun fark edildiği anda birine aşık olduğunuz ya da herhangi bir insana karşı merhamet beslediğiniz ya da buna benzer duygularla, insani duygularla ilgili bir ipucu, bir mimik, bir şey hissederseler düşünce polisleri sizi alıyor ve ya işkencelerle sizi zihninizden bu düşünceyi atmanıza ya da bu duygulardan sizi arındırmaya çalışıyorlar ya da sizi öldürüyorlar. Kitapta buna buharlaştırma deniliyor. Aslında işte hayatına son vermek de diyebiliriz. Sonuç olarak Orwell böyle bir ortamda tek başına bir karakterimiz. Fakat Orwell duygularını ve düşüncelerini tam anlamıyla kaybetmiş değil. Hafızası insanların kontrol ediliyor, duyguları kontrol ediliyor. Böyle bir ortamda Winston evli fakat eşiyle bile düşüncelerini konuşamıyor. Çünkü evlerinde teleekranları var ve her an bu teleekranlarından Onlar bu konuştukları analiz edilip yok edilebilirler. Onun dışında zaten Winston eşine asla güvenemez. İnsanlar çocuklarına güvenemiyor, eşlerine güvenemiyor. Öyle ki çocuklar eğer anne babalarını ispiyonlarsalar düşünce suçlusu olarak kahraman gibi davranılıyor onlara. Aile bağlarının koptuğu, duyguların öldüğü, düşüncelerin öldüğü, düşünmenin son derece yasak ve tehlikeli olduğu bir dünyada yaşadığımızı düşünün. Winston da tam öyle bir dünyada yaşayan bir karakterimiz. Böyle bir dünyada yalnızlık çekiyor. Kitabın ilk bölümünde Winston'ın yalnızlığını ve olayların, yani sistemin ana düşüncesini size veriyor. İkinci bölümde ise Winston'ın hayatına Julia adında birisi giriyor. Ve ikinci bölümde de Julia ile olan aşk maceralarını okuyorsunuz. Burada Winston ilk bölümde o kadar yalnız ki, o kadar bir insana ihtiyaç duyuyor ki, konuşmaya, anlaşılmaya o kadar çok ihtiyaç duyuyor ki gizli gizli çok yasak olmasına rağmen yazmak bile yasak. Ona rağmen gidip bir günce alıyor ve günlük tutmaya başlıyor. Fakat Winston onu, yani günceyi aldığı andan itibaren bunun aslında onun sonu için bir bilet olduğunun farkında. Ama yine de o kadar yalnız ki düşüncelerini bir şekilde aktarmazsa gerçekten kendini iyi hissetmiyor. Dolayısıyla bunları aktarmak için bir günce alıyor. Buna gerçekten ihtiyaç duyuyor. Daha sonra hayatına Julia giriyor ve Julia da Winston gibi bir dış parti üyesi fakat evet, o da devletten ve büyük biraderden nefret ediyor. Bu arada büyük biraderin kim olduğunu söylemedim. Bu üç katmanlı sınıfın en başındaki kişi. Aslında bu kişinin var olup olmadığını okuyup siz kendiniz karar vereceksiniz. Yani gerçekten hayatta böyle biri var mı yok mu? Yani Okyanusya'nın devlet başkanı, öyle söyleyeyim size. Julia da büyük biraderden nefret ediyor, iç partiden nefret ediyor, sistemden nefret ediyor. Fakat Julia tüm bunları kendisine zarar verdiği noktalarda nefret ediyor. Winston bunun farkında ve bu bencilliği aslında gerçekten iğrenç buluyor. Fakat yine de Julia'yı gerçekten seviyor. Hayatta konuşabildiği, bağ kurabildiği tek insan o. Böylelikle ilişkileri devam ediyor. Her ikisi de bu ilişkinin yine sonları için bir bilet olduğunun farkında. Yine de o an gelene kadar her dakikanın tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Böyle bir kitap okuyorsunuz ve kitabın 3. bölümünde de size Yeni Söylem adındaki bu Okyanusya dilini anlatıyor. Aslında Orwell'ın bunun için neden ayrı bir bölüm ayırdığını okuyunca net bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü Orwell'ın vermek istediği mesaj şu. Eğer insanların dillerini kontrol ederseniz onların düşüncelerini kontrol edebilirsiniz. Ve burada yapılan şey, bu distopyada yapılan şey insanların dillerini, olabildiğince kelimelerini daraltmak. Yani eğer Bir şey tek bir kelimeyle anlatılabiliyorsa ikinci bir kelimeye ihtiyaç duyulmuyor. Bu tür kelimeleri tamamen çıkarıyorlar. Ya da işte iç partinin kullandığı söyleme dili işte dış parti anlamasın diye kelimeleri olabildiğince daraltıyorlar, birleştiriyorlar. Bunun sebebi insanların zihinlerini kontrol edebilmek. Zaten tüm kitap bunun üzerine yazılmış. İnsanları kontrol edebilmek adına. Tabii bu insanları kontrol etme macerasını siz okuyorsunuz. Bence güzeldi. Sıkıcı olan yerleri olabilir mi? Mutlaka olabilir. Bu tür konulara ilginiz yoksa bazı yerlerde sıkılabilirsiniz. Fakat Winston'ın hayatına Julia girdikten sonra ve özellikle bu maceranın devamında kitabın sonuna doğru o kadar akıcı ki elinizden bırakamayacağınıza eminim. Yani eğer dişinizi sıkarsanız mükemmel bir eser okumuş olacaksınız. Ve bu kitabı neden bu kadar çok insanın sevdiğini, övgüyle bahsettiğini daha net anlayabileceksiniz. Bu arada proleterlerle ilgili de bahsetmem gereken bir şey var. Proleterler yani işçi sınıfı devamlı çalışmak ve yaşam kaygısı gütmek zorundalar. Bu yüzden devlet onları devamlı üretmeye, çalıştırmaya adapte ediyor. Öyle bir yaşam onları oluşturuyor. Fakat sürekli üretimin olduğu bir yerde refahın da artması gerekiyor mantıken. Ama refah artarsa bu devletin işine gelmeyecek. Çünkü refahın artması demek insanların bu kadar çok çalışmasına gerek olmaması demek. Hayat standartlarının artması demek. Hayat standartlarının artması demek insanların yaşama kaygısını bırakıp artık okumaya yönelmesi demek. Okumaya yönelmesi demek insanların bilinçlenmesi demek. Bilinçlenmesi düşünmesi demek. Düşünmesi demek yorumlaması demek ve sonunda baktığınızda yönetimi eleştirmesi, hatta belki yönetilmeye ihtiyaçları olmadığını düşünmesi demek. Bu çok tehlikeli. Bu yüzden işçi sınıfı dediğimiz proleterler devamlı olarak çalıştırılmak zorunda kalıyor. Peki bunu nasıl yapıyor Okyanusya derseniz, devamlı savaşarak. Kitabı okuduğunuzda gerçekten Okyanusya savaşıyor mu, savaşmıyor mu? Onu da kararını sizler verin istiyorum. Sadece devamlı savaşmasının sebebi var olan üretim fazlası malların eritilmesi. Dediğim gibi çünkü bunların fazlası insanların refah seviyesini arttıracak ve bu istenmiyor. Bunların hepsinin yapılmasının tek bir sebebi var. O da var olan devletin korunması, yıkılmaması, sistemin korunması. Proleterlerle ilgili bir şeyden daha bahsedeceğim. Proleterler zaten yaşam savaşı, yaşam mücadelesi verdikleri için düşünmeye çok vakti olmayan bir sınıf anladığınız üzere. Bu yüzden proleterleri mesela evlerinde teleekran yok. Onları kontrol etmiyorlar. Onlar istedikleri kadar çocuk yapabiliyorlar. Aile bağları var. Aşık olabilirler, sevebilirler vesaire. Bunların hepsi konusunda özgürler. Hatta kitapta şöyle bir şey geçiyor. Proleterler ve hayvanlar özgürdür diye. Çünkü onların aslında sistemi değiştirmek konusunda hiçbir şansları yok. Dediğim gibi sürekli savaşmak ve yaşam mücadelesi vermek zorundalar. Sürekli üretmekle meşguller. Düşünmeye hiç vakitleri yok. O yüzden Var olan sistemde proleterlerden korkmuyor insanlar. Sadece dediğim gibi dış parti üyelerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Çünkü dış parti üyeleri bir şekilde düşüncelerini proleterlerin üzerinde kullanırsalar iç parti üyelerini devirmek mümkün. Bu yüzden kontrol etmeleri gereken aslında maşanın ucundakiler değil, maşanın kendisi. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Ve buradan yola çıkarak Orwell aslında dünyadaki sistemin özetini anlatıyor diyebiliriz. Bence güzel bir kitaptı. Ben bu konuda çok çıkarım, yani bazı konularda ciddi anlamda çıkarımlarım oldu. Yeni söylemle ilgili söylemek istediğim bir şey var. Bunu özellikle değinmek istiyorum. O yüzden sona sakladım. Dediğim gibi insanların zihinlerini kontrol etmek için, edebilmek için daha az düşünmeleri için dillerini kontrol ediyorlar. İnsanların dillerini kontrol etmek gerçekten tehlikeli. Onun dışında da ben kendi hayatımla ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum bu noktada. Ben lisedeyken nerede okudum bilmiyorum ama bir yerde şöyle bir şey okumuştum. Günde kaç kelime kullanarak kendinizi ifade ediyorsunuz? Bu benim için ya çok basit bir cümle fakat benim zihnimde çok derin bir yere sahip oldu ve bakış açımı tamamen değiştirdi. Ben bu soruyu kendime sorduğumda aslında gerçekten çevremdeki insanlara baktığımda, yine kendime baktığımda çok az kelimeyle kendimizi ifade ediyoruz. Benzer kelimeleri kullanıp duruyoruz. Her türlü duygumuzu bu şekilde anlatıyoruz. O zaman kendime şöyle söylemiştim. Kendimi ifade etmek için farklı kelimeler kullanmam gerekiyor. Çünkü bu zihin yorgunluğuna sebep olur. Yani sürekli zihin tembelliğine, çok özür diliyorum, zihin tembelliğine sebep olur ve benim zihnimi yormam gerekiyor. Bu aslında kolaya kaçmak, beyin kapasitemizi kendi elimizle daraltmak bana göre böyle. Dolayısıyla ben o yazıyı okuduğumda kim yazmıştı, nasıldı gerçekten hatırlamıyorum. Aklımda kalan şey günlük olarak çok fazla, çok az derecede kelime kullandığımız, bunun zihnimizi ciddi anlamda etkilediği, yeni kelimelere çok açık olmadığımız, benzer kelimeleri kullanıp durduğumuz vesaire vesaire böyle bir yazıydı. Ve ben de o gün kendime şöyle söyledim. Kendimi ifade etmek için, duygularımı ifade etmek için farklı kelimeler kullanmaya çalışacağım ve gün içinde daha fazla kelimeyle kendimi ifade etmeye çalışacağım diye böyle bir karar almıştım. Ama bunu yapabilmeniz için yani bunu yapmaya çalışmak şöyle bir şeye sebep oluyor. Bir süre sonra kendinizi ifade etmek için farklı kelimeler seçmek istiyorsunuz ya, o zaman şunun farkına varıyorsunuz. Bir olay oldu diyelim ki, bu olay bende nasıl bir duygu yarattı? Öfkelendim mi? Kızdım mı? Mesela bu öfkelendimse bu öfkeyi nasıl ifade edebilirim? Öfkelendim, sana çok kızdım demek de bir ifadedir. Bunu Anlatmak için farklı kelimeler seçip sana şöyle öfkelendim, sana şu kadar öfkelendim, bu şekilde öfkelendim demek. Bu iletişimi de gerçekten çok çok etkileyen bir şey. Yani pozitif anlamda etkileyen bir şey. Dolayısıyla ben bunu kendime kazandırmaya çalışırken kendi duygularımı ve düşüncelerimi daha iyi fark edebildiğimi, analiz edebildiğimi fark ettim. Bana böyle bir artısı oldu. Ve kendimi ifade edebilmek çok çok önemli bir şey. Bence hepimiz için çok önemli bir şey ve ülkede zaten en büyük sorun bu bence. İletişimsizlik. Burada kitabı biraz bırakabilir miyim? <laughs> Kolum vardı. Zaten bunun dışında bir şey anlatıyorum. Daha sonra bu kitabı okurken ve bunları konuşmayı düşündükten sonra aklıma şu geldi. Çok ilginç bir şey ama ben şimdi burada kitapları yorumlayacağım size ve okuduğumu anlatacağım vesaire falan. Bu bana şeyi hatırlattı. Küçükken annemin bana yaptığı bir şey. Yani kitaplarla benim iletişimim nasıl başladı? Ondan önce de şunu söylemek istiyorum. Annem sürekli temizlik yapan bir kadındı ve bu yüzden evin içinde hep onu temizlik yaparken hatırlıyorum. Dolayısıyla bizle iletişim kurması için hem o işleri yapması gerekiyor hem benimle bir iletişim kurması gerekiyor. Bunun yolunu çok güzel, dengeli bir şekilde bulmuştu annem. Ben de bunları gerçekten bu kitabı okuduktan ve sonra yorumlamaya başladıktan, üzerine düşündükten sonra fark ettim. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Belki sizler de çocuklarınıza bu yöntemle hem onlarla ilgili aranızdaki bağı sağlamlaştırabilirsiniz, hem de onların kitaplarla arasında olan bağı sağlamlaştırabilirsiniz diye bunu size anlatmak istedim. Annem mesela cam silerdi. Ben elimde kitapla böyle onun peşinde kitabımı okurdum. Sonra öbür odaya giderdik. Orayı işte annem orada toz alırdı. Ben kitap okumaya devam ederdim. Ve annem evin içinde nereye giderse ben onun peşinden kitabımla birlikte giderdim. Kitabı onu okuduktan sonra annem o kitabı bana anlattırırdı. Bunu neden yapıyordu? Büyük ihtimalle daha fazla hani işi bitmedi ve daha fazla benimle vakit geçirip hem benimle vakit geçirip hem var olan işini bitirebilmek adına yapıyordu. Büyük ihtimalle beni oyalamak için yapıyordu. Fakat fark ettim ki şu an yaptığım şeye ne kadar da benziyor. Okuyorum, anlatıyorum, kitap okumaktan hoşlanıyorum. İşte aslında hayatımı nasıl şekillendirdi diye düşünmeye başladım. Sonra bir de bunun mesela çok artıları oldu benim hayatımda. İlkokulda çok iyi hatırlıyorum mesela kitap okuyup anlatırdık ve her zaman öğretmenim beni, ben bu arada çok başarılı bir öğrenci değildim, orta, normal, hatta böyle son anda yırtan tiplerdendim <laughs> ama yine de ilkokulda ne zaman kitap okunsa ve anlatılmak gibi bir olay olsa kesinlikle tahtaya çıkardım ve ben anlatırdım. Öğretmen beni örnek olarak gösterirdi. Hep bunları hatırladım. Sonra işte kompozisyon yazmak konusunda Gerçekten çok seviyordum ve yıllardır kompozisyon yazmıyorum ya da herhangi bir şey yazmıyorum. Mesela öğretmenim daha kompozisyonumu okumamama rağmen, yani orada ne yazdığını bilmememe rağmen önce Nisa örnek olarak yazdıklarını okuyor, sonra siz okuyacaksınız derdi. Onun gibi yazın falan derdi. Ben kompozisyon yazmayı falan hani böyle çok yetenekli olduğum için değil. Bugün anlıyorum ki sadece annemin bana yaptığı o yöntemden dolayı kendimi ifade edebilmem konusunda düşüncelerimi daha doğrusu aktarabilmem, ne düşündüğümün farkında olabilmem konusunda bana çok yardımcı olduğu için bu yöntem. Ben de bu konuda sanırım biraz daha sivrildim. Hatta ortaokulda şöyle bir şey olmuştu. Bir sınavda kompozisyon yazacaktık. Ben ne yazdığımı çok net hatırlamıyorum ama işte öğretmen yazılarımızı okuduktan sonra işte herkesin notunu söylüyor. Sonra benim kağıdımı sona saklamıştı ve sonra beni çağırdı. Nisa gelir misin dedi. Gittim masasına. Sen ne yaptın Nisa dedi. Ben çok korktum. Biraz da sert bir öğretmen. Ben de ne yaptım falan dedim. Hani kopya çekmekle mi suçlanacağım? Hani başıma bir şey geldi diye korkuyorum. Bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Kompozisyon için bana dedi ki ya o kadar güzel yazmışsın ki yani ben sana dedi, kağıdı bana uzattı. Kompozisyonun maksimum puanı 30 puandı. Bana 35 puan vermişti. Ve sonra şey dedi, yani aslında bunun hakkı bu değil. Eğer 100 verebilme şansım olsaydı sana 100 verirdim ama yapabileceğimin en iyisi buydu. O yüzden 35 puan verdim demişti. O kadar etkilenmişti ki yazdıklarımdan ve ben çocuğum, yani ne kadar etkilemiş olabilirim bilmiyorum. Bunları şunun için anlatmıyorum. Ben harika kompozisyon yazan bir insanım. Evet ben çok başarılıyım falan diye anlatmıyorum. İnanın ben vasatın bir üstünde bir öğrenciydim. <laughs> Yani böyle çok çalışkan falan bir öğrenci değildim. Sınavlara son dakika çalışan vesaire böyle düzenli, tertipli bir öğrenci hiç değildim. Ama bugün geldiğim noktada anlıyorum ki kendimi anlatmak konusundaki bu olayı, bunu da yine bu kitapla keşfettim. Yani kitapla kendimi de keşfettim. Güzel oldu. Annemin küçükken bana yaptırdığı o oyunvari şeydi. Sonra bu aklıma gelince dedim ki bunu insanlarla paylaşmalıyım. Çünkü birçoğunuzun belki evladı olacak. Birçoğunuzun var zaten halihazırda. Çocuklarınıza kitap verip hadi bunu oku demek yerine o işi kendinize de ortak Olarak o işe girdiğinizde sanki birlikte bir şey yapıyormuşsunuz izlenimi oluyor. Ve kitabı da böyle lütfen mumya gibi dinlemeyin. <laughs> Kitabı çocuğunuz okurken adam koştuysa ay çok heyecanlı işte falan böyle, yani onu da heyecanlandıracak bir şeyler yapın. Mesela ben kitabı okurken annem sürekli tepki verirdi. Aa inanamıyorum, sonrasında ne oldu acaba falan yapardı. Bu beni daha çok heyecanlandırırdı. Ayrıca mesela kitabı okudum ama beni sıkan bir konu, bırakmak istiyorum ya da okumakta zorlanıyorum, ağır kelimeler var falan. İlkokuldan bahsediyorum çünkü. Anne ben okumak istemiyorum falan dediğimde, annem lütfen okur musun, çok merak ediyorum sonunda ne oldu falan dediğinde ben şey oluyorum, ben istemiyorum ama annem istiyor ya, annem merak etti, onun için okuyorum. Derken derken bir süre sonra alışıyor. Yani siz çocuğunuza git kitap oku, şu kitabı oku falan yaparsanız çocuk zaten okumayacak. Bunu birlikte bir oyun haline getirirseniz bence çok daha güzel olabilir. Hem bunu çocuklara bir hediyem olsun. <laughs> Çünkü onlar da sıkılıyorlar kitap okumaktan. Hem de annelere belki bu bir fikir olabilir diye düşündüm. Bunu da paylaşmak istedim. O yüzden bu video biraz uzun olabilir diye düşündüğüm için de Orwell'ı, yani bu eserini 1984'ü ayrıca çekmek istedim. Umarım bu size bir fikir verir çocuklarınıza kitap sevdirmek konusunda, gelecekte kendilerini ifade etmek konusunda ve yine size ilham olsun. Yarınki hayatınızdan itibaren günde kaç kelime kullanıyorsunuz acaba? Buna bir dikkat edin ve kendinizi ifade ederken kızdım, küstüm demek yerine neden kızdım? Tam olarak ne boyutta kızdım? Mesela bunları ifade etmeye çalışın. Ha, bunun bir de şöyle bir eksisi olabilir. Bunu da ekleyeyim. Hep iyi şeyler olacak diye bir şey yok. Duygularım çok yoğun olduğunda mesela bir mesaj atıyorsam inanılmaz uzun bir mesaj atabilirim. Çünkü düşünsenize, sürekli duygularının farkında olan bir insan ya da sürekli fikirlerinin farkında olan bir insanın o duygu yoğunluğunda bir düşünün. Neler neler çıkabilir. Ve ikinci şey de bir şey yapmakta çok heyecanlıysam, yani bir fikrim var, bir şey yapalım hadi dediğimde bir iş beni çok heyecanlandırıyorsa aman Allah'ım, bazen kendim bile sustuktan sonra ne kadar çok konuştum falan olabiliyorum. Sanırım bu da negatif bir yönü ama onun dışında iletişimi çocuklarınızın iyi olur. Siz de yani bence birbirimizi anlayamıyoruz. Bu bir sorun. Belki toplumsal anlamda böyle bir şey yaparsak birbirimizi daha çok anlarız. Eşimize kendimizi daha doğru ifade ettiğimizde mesela eşimiz de bizi daha doğru anladığında ona göre daha farklı davranabilir. Öğretmenimize, arkadaşlarımıza, anne babamıza ifadelerimizin Daha anlaşılır olması için. Karşımızdaki bizi daha net anlarsa bize daha doğru şekilde davranabilir diye düşünüyorum. Tabii vasat insanlar da var. Siz ne kadar <laughs> doğru anlatsanız da hiçbir şey anlamayan insanlar da var. İsterseniz sayfalar dolusu yazın, duygularınızı anlamayabilirler. Ama bu konuda da sizin hiçbir suçunuz yok. Onları sallayın gitsin. Evet. Orwell'la birlikte size veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu video sizi çok sıkmaz ama bu fikri sizle paylaşmak istedim. Sadece kitap kanalı olmayacağımı daha önce de <laughs> belirtmiştim zaten. Umarım çok sıkılmazsınız. Keyifle izlersiniz. <laughs> Bana burada bu dakikalarda eşlik ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.